Ne yapalım, bir şarkı söyleyelim mi? Ha? <laughs> Oha. Üf. Gel gel. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Ya ne bileyim, takılıyoruz baba ya. <laughs> Şimdi şuraya gideceğiz.
Çok korkuyorum.
<laughs> Ya kardeşim. Ya bu videoda biraz enerjim yok. Onu ben fark ettim. Neden enerjim yok? Abi şimdi İsmail ne yaptın? Bisiklet kiralamadım, motor kiraladım. Motorla ne yapacağım abi? Valla fikrim hemen anında değişti abi. Bisiklet için yola çıktım falan. Abi size şehri motorla gezdireceğim. Ondan sonra şöyle güzel bir tur yapalım. Motorla bütün şehri size gezdireyim. Hızlı hızlı görün. Ondan sonra çünkü şehir gerçekten çok güzel. Ondan sonra ben sizi biraz gezdirdikten sonra da kendim şeye gideceğim. Bir şelale var, oraya gideceğim ama tabii ki şehri gezdireceğim. Treni göstereceğim. Orada bitireceğim videoyu. O şelale için ayrı bir video yapacağız. Falan yani. Yoksa yani ne bileyim uzun uzun yapmak istemiyorum. Çok hoşlanmıyorsunuz. Yani 25-30 dakikaya düşürmeye çalışacağım. Neyse ben çok konuştum. Çok da yoruldum ha. <laughs> Motoru da 110 liraya kiraladım. 5,5 dolara. Şimdi belki 1 dolarlık da yakıt atacağım. Belki de atacağım zaten, mecburum. O kadar yani. 6-6,5 dolara yarım günlük motoru kiralıyorum. Saat bugün saat şu an 11'de. Akşam 6, 7, 8 gibi bırakacağım. Konuştum, anlaştım. Tamam şimdi sizi yani GoPro'yu ben şu bisiklete bir bağlayayım. Hadi görüşürüz. Evet abi, herkese selamlar, sevgiler, saygılar. Abi ben yine motora düştüm. <laughs> Ya yemin ediyorum var ya, motora bayıldım, bayıldım ya. Abi en son ne düşünüyorum biliyor musunuz? Lan diyorum bir tane motor satın alayım ha. Buralardan bir yerden bir tane motor satın alayım. O motorla beraber gezeyim diyorum. Abi ben bunca zaman bu alete nasıl binmemişim ya? Vallahi bayıldım ya. Vallahi bayıldım ha. Ya kanka sana yol vermeyeceğim ya. Allah sana yol vermeyeceğim. Bu arada motor vitessiz, otomatik. Ben vitesli falan, ben zaten motoru sürmeyi bilmiyorum. Vitesli süremem ha. Ben şimdi onu vites attı, vites düşür bilmem ne. Gaza basıyorsun gidiyor, frene basıyorsun duruyor. Bu güzel. Şu an umarım ilk defa şimdi sizi GoPro'yu göğsüme bağladım. Öyle bir aparat vardı. 20 gündür yanımda taşıyorum. Kullanmak nasip oldu lan. Eşot Allah'ım ya. Kullanmak nasip oldu. Yani inşallah şu an sesim geliyordur. Sonra ne diyeyim? Abi şu an 30 kilometrelik bir yolum var. Yollar iyi mi? Bence iyi değildir. Şimdi biraz daha yeni çıktım şehirden zaten. Hemen dedim bir kamera açayım bir göstereyim falan. Zaten şimdi kaydı da izleyeceğim. Kayıt nasıl falan diye. O arada siz de etrafa böyle bakın. İnşallah güzel görünüyordur ya. Çünkü ben çok güzel görüyorum. Farklı abi. Yani çok farklı gerçekten. Böyle biraz da ormanlık alanlara gidince umarım öyle yollar vardır. Sizin için vardır ha. Ben yani yoksa video için, yoksa benim için zor yani o yol. <laughs> Yani motoru çok sevdim ya. Vallahi acelem yok abi. 30, 40, 50, 60 biraz şey. 60 biraz hızlı oluyor. Ondan sonra ne diyeyim size başka? Abi güzel gidiyor Laos seyahatim. Vallahi iyi gidiyor. Size böyle etrafı göstermek istiyorum. Mesela şey vardı. Neydi onun adı? Şehri sizi bisikletle gezdirmek istiyordum. Bugün hatta onu planladım. Dediğim gibi aparatlarını falan taktım. Ya son anda vazgeçtim ya. Arkadaş, şimdi o Pakistanlı arkadaş program yapmak istedi benle. Ha dur onu da anlatayım size. Abi çocuk, tamam mı? Şöyle bu adam turist. Pakistanlı ama bu çocuk hayatında bir kere Pakistan'a gitmiş. Annesi babası falan bütün hayatı Londra'da. Bu Londra'da doğmuş büyümüş. Bir kere Pakistan'a gitmiş, o da hiç beğenmiyor. Çocuk tam bir Londra beyefendisi. Yani kaliteli çocuk biraz. Gerçekten çok kaliteli. Düşüncesi kendisi falan böyle kaliteli çocuk. Belli ediyor kendini. O biraz pahalı geziyor. Ben de ona göre uyamam yani. Bana dedi ki şeyden dedi araba alacak dedi beni. Neydi onun adı? Otelin önünden dedi beni de araba alacak dedi. Sonra da akşam dedi bırakacak dedi. Ne kadar veriyorsun? 150 bin kip vereceğim dedi falan. Dedim ben vermem dedim abi o kadar para. Dedim motor alırım. Ya motor sürmeyi de seviyorum ha. Şimdi motorla her yere istediğim gibi gidiyorum. Adamı beklemem etmem falan. Bunu 100 kip aldım. 20'de şey attım. Neydi onun adı? Yakıt attım. Şu yarısı doldu zaten. Yani deponun yarısı doldu 1 dolara. <clears throat> Bana yeter mi? O bu var ya bilmiyorum 100 kilometreden fazla gider. Ben 60 kilometre gideceğim zaten. Ondan sonra dedim ben vermem o kadar. Motor bulursam dedim gelirim belki. Olmazsa dedim akşam dedim sen de dedim şey yaparız. Bir akşam pazarı yaparız falan. Tamam dedi olur. Ondan sonra ya çocuğu da çok seviyorum. Ta Vang Vieng'de, Laon Prang'de bir şeyler yaparız falan dedi. Tamam dedik anlaştık falan filan. Tamam ondan sonra dedim abi ben motor alayım çocuğun yanına gideyim. Gideceğimiz yer de güzel ha. Ya çocuk olmasa ben oraya gitmezdim. Ha, gerçekten gitmeyecektim yani. Gitmeyi düşünmüyordum oraya. Neyse abi gidelim. Yapacak bir şey yok. Verelim o 10 dolar da bugün öyle gitsin. Vallahi 10-10 gidiyor ama nasıl olacak bilmiyorum. Öyle abi. Şimdi yeşilliğe geldik. Neyse şimdi bütün yolu çekmeyeyim ben size. Daha 40 dakikalık yolumuz var. Güzel yerler görünce ben tekrar kaydı başlatacağım. Hadi seviyorum sizi. Bir bak. <laughs> Ulan şu motora binince tamam mı? Yemin ederim çığlık atasım geliyor. Abi çok iyi bir aletmiş bu ya. Bak hızımız falan yok. Hızımız yok baba. Üstüne biniyorum ya. Böyle nasıl diyeyim ya. Abi özgür gibisin ya. 30 kilometre hızla kendimi özgür hissediyorum. Süper alet ha. Ya var ya size bir şey söyleyeceğim. Ben artık böyle <laughs> hani gezmeyi tozmayı bırak motor kullanmak istiyorum ya. Oğlum ben bayıldım bu alete. Lan İsmail abartıyorum diyeceksin ama vallahi çok iyi ya. Şuna bak. <laughs> Vallahi çok iyi lan. Abi etraf yine bildiğiniz gibi yemyeşil. Süper gidiyor ya. Az önce görüntüleri de izledim, gayet güzel görünüyor ya. Yani şu an az. Şu an biraz mesela kulaklarım kask var bende. Rüzgar fış yapıyor. Ama GoPro galiba temiz çıkarıyor sesi. İnşallah öyle de devam eder. Ya çok güzel ya vallahi. Ne yapalım, bir şarkı söyleyelim mi? He? <laughs> O zaman nereden söyleyelim abi? Abi Pinhani'den. <clears throat> Ana araba üstüme çıkacak. Lan ben eşşoğlu olarak şey İsmail bak. Baba özür dilerim baba. Şimdi Pinhani'den Yıldızlara söyleyelim abi. Tamam mı? Aynen. Gökyüzünde ne çok yıldız var. Biri parlak, biri ürkek, biri yalnız, biri sanki burada. İçimizde ne çok hırsız var. Biri aldı, biri götürdü, sonra sattı hem de yok pahasına. Ah, şu hırsızlar. Sabadi! <laughs> Teyze şaşırdı. Biri parlak, biri ürkek, biri yalnız, diğeri sanki burada. Lan lan lan! Zor durdum ha. İçimizde ne çok hırsız var. Biri aldı, biri götürdü, sonra sattı hem de yok pahasına. Ah, şu hırsızlar. Her gece rüyamda seni. Ne unuttum lan şarkı. <laughs> Pinhani'yi de çok severim ha. Vallahi Pinhani güzel adam. <clears throat> Pinhani abi bence gerçekten mükemmel, kişilik olarak da çok güzel biri. Hak ettiği yerleri bulamamış bir sanatçımız ya. Vallahi Pinhani gerçekten çok seviyorum. Ne vardı başka? Vallahi başka da <clears throat> hatırlayamıyorum ya. Ya vallahi şöyle bir tane motor alıp nasıl ha? Bu motor şu an bu da iyi değil. Çok iyi bir şey değil. Bizim ilk paydan kiraladığım ilk motorum çok güzel. Çünkü onun böyle gaza bastığın zaman freni, motorun dönüş falan böyle seninle beraber gibiydi ama bu öyle değil. Bunlar öyle değil. Yani bu biraz daha böyle cılız bir şey. Öbürü toktu. Yani böyle dönerken falan bunda böyle bir tık korkutuyor. Öbürü korkutmuyordu. Bu gitmiyor bile. Ulan gitmiyor dedim, yine öbürlerinden hızlı gidiyor ya.
Neyse ben kayda değer bir şey bulursam açacağım yine. Abi yollar bayağı yeşillenmeye başladı ya. Buraları size böyle küçük küçük göstereyim. Ama hep şey, bu yollar köy, hep köy vardı yani. Hep köylerin içinden geçiyoruz. Yollar hala iyi. Ben böyle bozuk bozuk sandım ama hatta benim o Pakistanlı arkadaşım yollar çok kötü dedi. O şeyle gidiyor ya minibüste. Dün şeye gitmiş. Bir tane şehre gitmiş. Abi şehir çok uzak ya. Belki 100 kilometreden fazladır yani. Tahmin ediyorum yani haritaya bakarak söylüyorum. Şey yapmadım yani. Orayı tam 4 saat motor kullanarak gitmiş. Ulan 4 saat motor mu kullanılır? Daha üstüme çık be. Vallahi gel üstüme çık. Sonra dedi ben motor kullanmayacağım dedi. Çok yoruldum dedi falan. Sabah bir de geri gelmiş 4 saat. <laughs> Kullanmayacağım dedi ulan da. <clears throat> Böyle işte bak bu arabalar oraya gidiyor işte. Hatta çocuk dedi ki ben dedi gece 2'de 2-3'e kadar da oradayım. Ulan 2-3'e kadar ne yapacaksın orada? Ben bilmiyorum, orada belki böyle aktivite bir şey falan olursa biz de kalırız, sorun yok. Motoru yarım günü kaldım ama adamın WhatsApp numarası var. <clears throat> Yani 2-3 dolar daha veririz, kalırız. Güzel bir şey varsa kalırız yani. Yani kayda değer bir şey yoksa akşam 5 gibi falan yola çıkar döneriz. 6'da 1 saat 40 dakika falan sürüyor. Bak şu an bunların hepsi niye peş peşe gidiyor biliyor musunuz? Tam böyle şey vakti. Ben mesela Blue Lagoon 3'e gittim ya. <clears throat> Blue Lagoon 3'e gittiğimde bak beni sıkıştırıyor ya. Blue Lagoon 3'e gittiğimde şeydi, ben saat sabah erken saatlerde gittim. 10 gibi falan gittim belki. Şey yok, kimse yoktu. Kimse yoktu ama böyle saat 12-1 gibi mesela şu an olduğu gibi, şu an zaten saat 1. İnsanlar var ya akın etti. Full doldu ya, full. Muhtemelen abi insanlar hep böyle çıkıyor. Zaten hostellerde insanlar. Abi ben böyle sabah erken kalkıyorum hemen diyorum bir şeyler yapayım. Oğlum mal mısın sen? Git. Sıcak çıksın ondan sonra. Hani sıcak gitsin ondan sonra git çık. Ben de yok abi, sabah çıkacağım akşam gireceğim. Bir de hep böyle gezeceğim saatler güneş saatlerine denk <laughs> geliyor. Güneş saatlerinde yoruluyorum. Gezecek saatlerde de gidiyorum hostele uzanıyorum yatıyorum yorgunluktan, sıcaktan. Lan ne kadar aptal adamım ya. Ama şimdi öyle olmadı. Şimdi gideceğim.
Ya böyle şey yapmak istiyorum ya. Böyle nasıl diyeyim? Sürekli gezmek istemiyorum. Niye gezmek istemiyorum? Abi vaktim çok. Tam param kısıtlı. Çok param yok. Vallahi bakın geziyorum ama böyle çok param yok. Sadece şu yeniyiz abi, daha 20 günlük gezginiz ya. Biraz böyle bir atlatmak için, hani şu acemiliğimi diyorum biraz atlatmak için. Hani böyle çok çok sıkmayayım kendimi. Hani zaten yine minimal geziyorum abi. Vallahi minimal geziyorum. Bazen böyle işte motor kiralıyorum. İyi yemek yemeye çalışıyorum. Abi mutlu oluyorum çünkü ne yapayım? Hep böyle ucuz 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 ucuz. Tadını alamazsın ki öyle. Tam öyle de bir tadı vardır ama daha onun tadına ben varamadım. Bak dur. Bak. Seni... Yani öyle. Arada böyle yapıyorum. Vallahi konuşmak bile yordu ya. Bir de nasıl biliyor musun bugün? Hiç enerjim yok. Vallahi çok hastayım. Geçen o tepeye çıktık ya. Tepede bir terlemişim. O tişörtüm full suydu. Yanımda yedek tişörtüm de vardı. Değiştirmedim. Havaya güvendim. Hava da şeydi. Ya geç rahatla be kardeşim geç. Hava da şeydi. Ulan akşam şansıma geldiğim günden beri ilk defa serin akşama denk geldim. O da benim tişörtümün full ter olduğu zaman. Değiştirmedim de. Aga beni bir çarptı. Vallahi beni bir çarptı. Bir halsizim. O gün, ertesi gün, o gün dinlendim. Ertesi gün de dinlendim. Tamam mı? Sonra akşam bizim o Koreli çocuklarla bir antrenman yaptık. Vücut ısım arttı ya. Abi gece bir ateşlendim. Allah'ta bak konusu açılmışken ilk hemen size söylüyorum. Yola çıkacak arkadaşlar size, tamam mı, hayatınızı kurtaracak bir şey veriyorum. Abi gitmeden önce gidin sağlık ocağına. Mide ilacı, bağırsak ilacı, soğuk algınlığı, antibiyotik, ağrı kesici hepsini alın abi. Bende şöyle bir paket, bir poşet ilaç var. Yanıma aldım geldim. Yemin ederim o antibiyotikle şey içtim. Bir parol içtim. Sonra işte akşam yatmadan önce bir antibiyotikle o şeyi içtim. Neydi onun adı? Soğuk algın ilacını içtim. Sabah bir kalktım mermi gibi. Yani çok iyi hissediyorum. Gece çok kötüydüm. Vallahi bayağı ateşliydim böyle. Onu story motoru da çekmedim. Annem izliyor üzülmesin diye. <laughs> Yani onlar içtim, çok iyiyim. Uzamadı. Niye uzamadı biliyor musun? Çünkü memleket çok sıcak. Yani hep böyle terliyorsun, atlatıyorsun falan böyle. Az yemek yedim bir de. Vitaminlerimi aldım ama vitaminleri de içmeyi unuttum. Fark etmez. Meyve falan yedim biraz. Az yemek yedim, meyve yedim. Bol su içtim, ilaçlarımı içtim. Şu an hafif böyle kırgınlığım var. Yani hafif kırgınlığım var. Normalde ben böyle bir hastalık olsa o abi bir ay kendime gelemiyorum. Bir ay burnum akıyor. Gel şu an böyle biraz burnum akıyor ama sesimden de anlaşılıyor olabilir.
Ulan millet hep koluna uzun kollu falan giyiyor, anlam veremiyordum. Şeydenmiş. Neydi onun adı? Aa vallahi başım döndü ha konuşmaktan. Dur ben şu kaydı biraz kapatayım. Abi şimdi hemen size yine küçük bir bilgi. Şimdi motorumu <clears throat> otoparka bıraktım. Motorun otoparka bırakması 1 TL. Tamam mı? 1.1 TL. Ondan sonra şöyle geliyoruz. Bilet alma yerine geliyoruz abi. 15 kip. 15 kip yani 1 dolar yerliler için, 25 kip yani 30 TL falan yapıyor. O da yabancılar için 1,5 dolara bu muhteşem yere giriş yapıyoruz. İçeride daha neler var bakacağız. Şimdi o gişeden abi orayı da göstereyim ya. Bakın gişe şurası, oradan çıkar çıkmaz böyle bir araba geliyor. Hep beraber böyle biniyoruz. Gidiyoruz. Da dediğim gibi bileti şey yapmayın. Atmayın abi. Hiçbir yerde atmayın yani. Bilet sürekli böyle. Bak şimdi biletin bir parçasını kopardı. Devam ediyor. Belki ileride birkaç parçasını <laughs> daha koparacaklar. Neyse şimdilik galiba böyle 1-2 kilometre de var yukarıya. Çok büyük bir tesis. Neyse şimdilik bu kadar. Bir şey olursa çekeceğim. Evet dediğim gibi şimdi biz nereye geldik biliyor musunuz? Bildiğin şu köy. Şuradan şöyle köy vardı. Köy alanından geldik abi. Sonra bileti burada aynen şu şekilde şey yaptı. Ezdi işte, hani eskiden böyle tren biletleri olur ya. Öyle ezdi. Şimdi o alana doğru gideceğiz. Ha, şöyle bir harita var. Şimdi ben bulayım bakayım yolumu ya. Sonra görüşürüz. Baba şöyle bir piknik alanları var. Abi burada her şey mevcut ya. Oha. Üf. Gel gel. Ya abi. Bak ben Türkiye'yi yine gezdim tamam mı biraz. <clears throat> Ama yok şimdi Türkiye'yle kıyas. Onu nasıl satayım bu ne? Abi. Göstereceğim manzaraya hazır mısınız? Dünya gözüyle ilk defa böyle bir şey gördüm. Valla. Türkiye'de var mı bilmiyorum. Birkaç tane şelaleye de gittim ama. Bakın. Şuranın güzelliğine bakın. Nasıl? Çok güzel görünüyor yemin ederim. Kamera bilmiyorum şimdi kameradan küçük görünüyor. Ben tam anlamıyorum ama. Ah, ah. Ah. Neyse ben şu bizim arkadaşı bir bulayım. Şöyle arka tarafı da göstereyim.
Burada da şöyle bir alan var. Ben bizim arkadaşı bir bulayım. Vallahi kapatıyorum, bir daha açasım geliyor. Baksana abi şuraya. Şuraya bak. <laughs> Bak kopila bak orada ne yapıyor tek başına. Abi millet ne güzel takılıyor ya. Yemin ederim süper ha. <laughs> Ulan şu kopili bulamadım. Vallahi sinirlendim ha biraz. Vay vay vay. Kardeşim diyecektim. <clears throat> Erkek gibi vallahi. Bak şu aşağıda da var. Aşağıda da yüzüyorlar. Burada da yüzüyorlar da bizim çocuk burada değil herhalde. Aynen. Ama bura çok kalabalıkmış ya. Blue Lagoon 3 var ya, oraya gittim mesela. Oraya nerede gittim lan? Ha, Vang Vieng'de mi gitmiştim ben oraya? Evet doğru. Başka şehirde gittim ya, doğru. Orada bu kadar kalabalık değildi. <clears throat> De burası nasıl bir şey bilmiyorum. Sabah geleceksin abi, pikniğini yapacaksın. Izgaranı yapacaksın. Tabi burada var mı o bilmiyorum da. Izgaranı yapacaksın. Bak masalarda oturuyorlar abi. Arada yüzeceksin, çıkacaksın, top oynayacaksın. Arada yüzeceksin, çıkacaksın. Öyle <laughs> öyle. Vallahi öyle bir ortam var ya. Ya ulan var ya, sabahtan beri bunu arıyorum ha. Vallahi bir de video atmış kardeşim. Ne yapıyorsun?
I'm okay, how are you?
İyi. Burası da bir üst taraf daha güzel ama.
Yeah, you can go there or this one. I was sitting in the
Abi ya şey derin değil.
Yeah, you can swim anywhere.
Ne yapıyorsun lan?
<laughs>
<laughs> Neyse ben bir oturayım. Yordu beni yemin ederim ya. Sabahtan beri bunu arıyorum ha. Evet abi. Kardeşim bak hepsine cesaret verdim ha, görüyor musun? <laughs> Bak şuradan atlıyoruz. Tamam mı? Şuradan önce bir atladım. Ama ne yapsam Amir atlatamadım abi. Etrafta böyle. Ya ne bileyim takılıyoruz baba ya. <laughs> Şimdi şuraya gideceğiz.
Çok korkuyorum.
<laughs> Oo bak hepsi nasıl atladı? Oğlum bir de sen atla lan.
No, no, asla.
<laughs> Tamam hadi şuraya gidelim, hadi yürü. Ya kardeşim. Yani kamera nasıl bilmiyorum ama biz çok iyiyiz ya. Vallahi çok iyiyiz ya. Oğlum bir sürü şey görünüyor lan. Kamera çekiyor mu acaba? Baksana baba şuraya ya. Şuranın güzelliğine baksana ya. Abi benden bu kadar. Vallahi var ya yoruldum yine. Çok yoruldum ya. Şöyle son bir göstereyim size insanları. Abi eğleniyorlar. Bak şu dediğim yere, tamam mı? Bak. Şuraya biri çıkıyor. Bak şimdi. Herkes oradan bağırıyor, atlıyor bak. Oba. <laughs> Kimse kimseyi tanımıyor. Kimse kimse etmiyor. Takılıyorlar ya.
Vallahi. Yani şu an burada benim iki tane şeyim vardı. Ablamın iki tane kızı var. Ayşegül'le Zeynep. Onlar benim çöreklerim, öpüyorum dayıcım size. Ah, burada var ya ne eğlenirlerdi ya. Vallahi çocuklar bir de yani bizim atladığımız yerde böyle ya 1,5-2 metre ama çok yüksek görünüyor. Oradan atlıyorlar yani. Neyse ben videoyu <clears throat> burada bitireyim. Ben buradan zaten motorla geri döneceğim. Saat 4.30'a falan geliyor. Yeter ya, ben çok yoruldum. Bugün ya bu videoda biraz enerjim yok. Onu ben fark ettim. Neden enerjim yok? Çünkü hastayım. Vallahi çok hastayım. Bakmayın yani buraya da. Ama içerik üretmeye devam edeceğiz tabii ki. Buraya da geldim. Kardeşimle beraber geldim zaten. Hem onu göreyim dedim. Hem dedim burayı çekeyim. Gelmeyecektim ama hani burayı siz de görün. İyi ki gelmişim. Güzelmiş. Gerçekten çok iyiymiş. Ondan sonra öyle ya vallahi. Şimdi dur ya, kapacağız zaten. Şimdi abi hepinizi seviyorum. Yani beğenelim, yorum yapalım, abone olalım. Bu kadar ya. Vallahi yoruldum ben, çok yoruldum. Kusura bakmayın ya. Hadi hoşça kalın.